Önceki dönem, dönemdeki belediye başkanları gibi e, işi devam ederse halk tarafından e, o da oy alamaz. Yani belediye başkanı seçiminde bir dahaki seçimlere giremez. Bizim isteğimiz halkın arasına girip halkın sorunlarını dinleyip ona göre karar vermesi gerekiyor. Urfa'da sıkıntılar var. Urfa dar bir bölge olduğu için, eski şehir yapılanma olduğu için bazen onu yolu genişletmek için e, bazı sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Yani bu da büyük bir maliyet olduğu için Urfa'nın en kısa çevre yolları açıp daha Urfa'nın e, hayat şartlarına uygun şekilde şeye devam etmesi gerekiyor. Belediyenin içindeki yolsuzluklar e, bugüne kadar var oldu. Türkiye genelinde ben inanıyorum ki bütün belediyelerin bazılarında vardır. Belediye başkanı da olmasa il, il encümenlerinde var. Efendim sağlık e, ekibinde var. Yani ister istemez buna belediye hepsine hükmedemiyor.